Merhabalar. Annemin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir. Sen nasılsın anneciğim?
Ben de iyiyim kızım. Gördüğün gibi.
Evet, annem de çok iyiymiş. Bugün yeni güzel bir gün. Yepyeni bir gün, yepyeni bir gün. Öyle başlayayım en iyisi. Şimdi bugün ne yapacağız anneciğim?
Bugün çok güzel bir soru. Mercimek köftesi.
Evet, bugün mercimek köftesi yapıyoruz. Bugün annem yapacak yemekleri. Bakın ben ne kadar güzel şıkır şıkır giyindim kıyafetimi. Hiç önlüğüm önlüğüm yok.
Evet.
Benim burada yardımcı olacağım. Şimdi annem başlayalım.
Şimdi
İstersen malzemeleri say anacığım şöyle bir.
tamam sayalım. Mercimeğimiz var. Bir buçuk su bardağı. Ama siz gönlünüze göre bir bardak da kullanabilirsiniz, iki bardak da kullanabilirsiniz. Hani insanına göre mercimeğimiz, bulgurumuz, kısırlık bulgur. Ondan sonra nar ekşimiz, karabiberimiz, salçamız, tuzumuz, çiçek yağımız, zeytinyağımız, pul biberimiz, limonumuz, soğanımız, taze soğanımız, sarımsağımız, maydanozumuz, kuru soğanımız.
Ne kadar güzel saydın anne.
Şimdi ne yapacağız? İlk önce başlayarak mercimeğimizi suya koyup haşlamaya bırakacağız.
Evet, suya koyalım anne.
Onun, bunu suya koyup haşlamaya başlayınca soğanımızı zeytinyağla kavuracağız. Şimdi bunu, bunu kavurmayı ikisini de aynı anda yapabiliriz.
Kavuracağız. İlk ne yapıyoruz annem? Yapabiliriz.
Bunu zeytinyağını koyuyoruz. Ha, çiçek yağını, pardon, çiçek yağını koyuyoruz.
Koyuyoruz. Çiçek yağını koyduk.
Bundan kavurmaya başlıyoruz.
Evet, çiçek yağıyla kavuruyoruz bunu.
Ha, evet.
Şimdi ne yapıyoruz anneciğim o zaman?
Şimdi
Aygaza gidiyoruz.
e, aygasa gidiyoruz.
Ben aygazı
Soğanımızı kavurmaya başlıyoruz.
ben şunu
Mercimeğimizi suya koyuyoruz. Hani aygasa. Onu öteki he, oraya.
ben buraya mı alayım? Evet, soğanımızı kavuracağız. Ne oldu mu?
Ha, şimdi bu haşlandı.
Evet annem çok da güzel haşlanmış. Şimdi ne yapıyoruz anneciğim?
Şimdi buna bulgurunu döküyoruz. Bakayım.
Evet, hadi bakalım maşallah.
Bulgurunu döktük. Şimdi bunu dinlendirmeye bırakıyoruz. Bunu dinlendirmeyi aygazımızın altına kapatıyoruz. on dakika sonra görüşelim. Hani her şeyimiz hazır. on dakika sonra yapmaya başlayacağız.
Annem aldık bulguru.
Evet, bulgurumuzla, mercimeğimizle haşlanmış vaziyette karşınızdayız.
İşte bulguru haşladık.
Şimdi kavurduğumuz güzel güzel soğanımızla salçamızı buna harmanlıyoruz.
Annem yapıyor.
Hmm, harmanlıyoruz ve çok lezzetli, muazzam bir köfte oluyor. Tavsiye ederim. İsraf etmeyelim, yiyelim, içelim, israf etmeyelim. Bunu kenarımıza koyuyoruz. Şimdi evet, ne yapıyoruz?
Peşva bir.
Yoğurmaya geçeceğiz şu anda.
Bol iki.
Bu iki.
O iki.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet anneciğim, sen yoğurmaya başla.
Şimdi bunu ne? Tuzumuzu ilave ediyoruz.
Tuzumuz.
Pul biberimizi ilave ediyoruz.
Pul biberimiz.
iki tatlı kaşığı. Siz isteğinize göre koyarsınız. Acılı tatlılı siz bilirsiniz.
Sarımsak atayım mı içine?
Sarımsağımızı ilave ediyoruz.
İlave edelim. Yeter mi? Çok mu?
Koy koy. Koy biraz daha koy. Ha, çok koydun. Heh.
İşte.
Tamam. İlave ettik.
Karabiberden de böyle böyle güzelce ne?
He, ilave ettik.
Oh, boca ettik.
Nar ekşimizi ilave ediyoruz.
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 Anne bu nar ekşisi mi? Ha evet, nar ekşisi.
Evet. Tamam.
Evet.
Ondan sonra zeytinyağımızı ilave ediyoruz.
Zeytinyağımız bakın.
Evet.
Ne kadar güzel akıyor bak.
Hmm.
Bak. Evet.
Ondan sonra limonumuzu ilave ediyoruz.
Limonumuzu ilave. Limon ne kadar vereyim?
Limonu şundan, iki kaşık şundan dök.
Temiz kaşığı dökeyim.
Yok, buna böyle dök.
Ha, onu dökeyim. Ki bakın.
Bir kaşık, iki kaşık.
Bir, iki.
Biz üç kaşık koyduk şu anda.
Biz üç.
Tadına bakarız. Ona göre ilave edebiliriz.
Biz üç. Aynen.
Şimdi ne yapıyoruz? Yoğurma işine geçiyoruz.
Evet. Ne güzel yoğuruyorsun anne. Devam et. Hadi bakalım. Evet, annem yoğuruyor.
Şimdi yoğuruyoruz.
Bugün mercimek köftesi günü. Mercimek köftesi yapmaya karar verdik. Ben lastik atıyor oradan biri bana. <laughs> Şu anda pro programımızı sabote etmeyen birileri var.
Evet, şu anda programımızda kim var? Küçük kızım.
Kardeşim var. Kardeşim orada lastik fırlatıyor.
Arkadan arkaya oyun oynuyor. Hı.
Şimdi bir de fırlatırken görüşünü. Evet, program iyice yerinden çıktı. Zıvanadan çıktı. Kız o lastik az zaten biraz yemeğin içine fırlayacak. Vallahi lastikli köfte olacak. Bu lastikli köfte değil, bu mercimek köfte. Yanlış anlamayın. Oradan birileri bize çıpıt çıpıt sokuyor. Evet, hadi bakalım. Şey gibi oldu yani, çiğ köfte gibi.
Evet. Mercimekten çıktı.
Mercimekten çıktı, bu başka yere doğru <laughs> aldı başını gidiyor. Hadi bakalım. Şunları arkaya atayım bari.
Dur, onu ilave edebiliriz e, tadına göre.
Ha, eder miyiz? Hmm.
Pınar'ım, bir kaşıktan bir baksan tadına, biberi falan nasıl olmuş hani.
Efendim? Şurada koyduğumuz kaşık var, ucundan bakayım.
Bir bak. Hani kaşığı sokmayalım lütfen.
Yok, sokmayacağız anne. Güzel limon az gibi.
Limon mu az?
Evet.
Ekşi, nar ekşisi mi az?
Nar ekşisi koyalım.
Koyalım.
Koyalım. Bakın, koyuyoruz nar ekşisini, yeter.
Hı, tamam. Biberleri falan nasıldı?
Biber güzeldi.
Acılı.
Sarımsağı, biberi güzeldi. Ekşisi azdı. Neyse, şimdi koyduk, ekşidi o. Değil mi anne?
Evet.
Onları ne zaman şekillendireceğiz anne? Ha, şunları da atacağız içine değil mi?
Şimdi tadı, bu yoğurma işimiz bitti mercimeğimizin. Şimdi maydanozumuzu döküyoruz.
Bitti. Bakın maydanoz döküyorum.
Evet, döküyoruz. Ha, tamam mı?
Dışına dökeceğim. Anne sen alsana şu içini. Ellerimi ben sürmeyeyim.
Maydanozumuzu döktük.
Döktük maydanozumuzu.
Şimdi ne yapıyoruz? Maydanozumu ilk önce güzel bir yoğuruyoruz.
Bakın annem maydanozların içine attı. Şimdi taze soğanlarımı sallayayım mı anne beraber?
Yok, biraz sonra.
Biraz sonra sırayla.
Koyayım mı şunları da?
Heh. Şimdi yavaş yavaş heh, koy bakalım.
Yavaş yavaş derken ben birden attım içine lap lap diye.
Heh, tamam.
Anam şu taze soğan kalmış. Fırça da yana.
Bu taze soğanları biraz büyük doğramışsın Pınar'ım.
Evet annem şey diye düşündüm.
Daha ince olsaydı daha iyi olurdu.
Şöyle düşündüm annem.
Ha.
Yerken hem göze hitap etsin hem mideye hitap etsin. İnce ince olunca böyle aradan kaçar anlamayız. Ne yedik ne yemedik diye.
Baya baya şekle girmeye başladı.
Girmeye başladı. Bunları servis edeceğimiz tabak ne alalım annem? Borcam mı?
He. Bir tabağımızı alalım. Servis tabağımızı.
Ben bir servis tabağı getireyim.
Normal bir tabak getir.
Ah, servis tabağımı hemen alayım. Tabağın da ne kadar güzelmiş anneciğim. Şöyle tabağımızı koyalım. Hadi bakalım. Üstüne sanki boyacı boyayı yapmış ya, canı sıkılmış gelmiş, iki tane fırça da buraya sallamış gibi. Kız mavi boya attırmış gibi anne.
Şimdi güzelce oldu bu.
Oldu.
Evet. Şimdi buna şekil verme zamanımız geldi. Limonu falan iyi dediğim Pınar'ım.
İyiydi anne.
Ha, şekili veriyoruz.
Gayet iyi.
Heh.
İki tabak mı getireyim? Bir tanesi sizin mi?
Yok, bir tane yeter.
Tamam. Gördüğünüz gibi artık şekle geçtik.
Evet. Şimdi hmm.
Köftelerimizin şekli böyle güzel uzun uzun kalın kalın, bir tane yediniz mi nevrinizin yerine gelebileceği.
Evet, bitirdik. Muhteşem bir mercimek köftemiz oldu.
Süsleyeyim anne üstünü.
Şimdi süsleyelim bunun üstüne. Güzel maydanozlarla.
Bakın biz maydanozlardan süslüyoruz.
Evet.
Şöyle üstüne üstüne şöyle attırtıyoruz. Kenara bakma.
Vallahi şu muhteşemliğe bakın. Ne, ne kadar güzel oldu ama tadı muhteşem. Yani ben kendim yaptım diye söylemiyorum.
Eline sağlık anneciğim.
Gerçekten mercimek köftem. Herkes de öyle söylüyor. Çok güzel oluyor. Siz de yiyin bakalım. İyi veya kötü tavsiyenizi bana bildirirseniz çok memnun olurum.
Kötü tavsiye bildirmeyin, iyi tavsiye bildirin.
Tek, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın.
İyi günler.